Ürünün tam olarak şu şekilde kapatması sadece böyle bir dokundurmayla. Şaka mı? Merhaba. Cildim makyaj hazırladım ve Missha'nın Cushion fondötenini aldım. Çok merak ediyordum. O yüzden almak istedim. yirmi bir numarası en açık rengiydi. Onu aldım. Tenliyim ve pembe alt tonluyum. Ürün sorularındaki cevaplarında da aynı şekilde beyaz tenlerin olmayacağını iddia ediyordu. Ama yani ben yine denemek istedim. Ne kaybederim ki dedim yani. Olacağına inanıyorum. Tenimle bütünleşeceğini düşünüyorum. Denemek istedim o yüzden. Şöyle tasarımı var. Şöyle bir aynamız var. Tabii ki bunu asla çıkartmıyorum. Bu şekilde bir süngerimiz var. Hemen bunu açalım. Rengi bakın bir tık koyu gibi. Çok güzel. Küçücük dokundurdum ve bu benim tüm yüzüme yetecekmiş gibi geldi. Ya cildimde bence bütünleşti ve rengi de olduğunu düşünüyorum. Yani pembe alt tonlu ve beyaz tenlere de olurmuş bu arada. Aa, çok güzel parlıyor ve çok güzel. Şaka mı? Şaka mı? <laughs> Oo, bunu beklemiyordum. Bayağı burayı biraz yoğun kapattı yani. Ürünün tam olarak şu şekilde kapatması sadece böyle bir dokundurmayla. Şaka mı? Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Dünyanın en pratik olayı cushion fondöten. Koreliler gerçekten bu işi biliyor. Şu suratıma bakar mısınız? Aşırı parlıyorum. Çok güzel duruyor. Ve rengi tam oldu. Açık tenlere de gerçekten yirmi bir numara gidermiş bu arada. Ve hani bir anda kapattı burayı ve çok hoşuma gitti. Birkaç kat daha geçsem büyük ihtimalle burası bayağı bir kapanacak. Gerçekten çok güzel duruyor. Parlaklığı vesaire de çok güzel. Cildimde bütünleşti. Tatlı duruyor yani. Keşke daha önce alsaydım. Ay çok geri kalmışım bu ürünü almak için. Makyajım son halinde görüşürüz diyorum. Cildimdeki bütünleşmesine bakar mısınız fondötenin ya? Kafayı yiyeceğim. Çok iyi duruyor. Yani tam bütünleşti. Çok güzel parlıyor. Çok beğendim. Yani keşke daha önce alsaydım. Yani bu pişmanlık şu an şaka mı? Yani en azından almaya da bilirdim. Yani olmayacak bana deyip bırakabilirdim. İyi ki almışım. İyi ki bir şans var. Yani kendimi buradan tebrik ediyorum. Bir şekilde dedim uydururum yani. Hani ne yaparsam yapayım onu bir şekilde kullanırım dedim. Gerçekten. İyi ki de almışım. Yani çok beğendim ya. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım istiyorum. Öpüldüm.